Misafir oldum yarenlerde illerde. Yatıya kaldım saraylarda köşklerde. Sohbetler geçti inci mercan dillerde. Bulabildim mi hanemdeki huzuru? Bulamadım ki hanelerde huzuru. Köz köz tırmandımdı tepeleri sırtları. Daim açtımdı dereleri çayları. Çok didiştim zorluklarla sonraları. Bulabildim mi ötedeki umuru? Bulamadım ki ötelerde umuru. Yoldum top top goncaları sümbülleri. Yığdım der top yoncaları ekinleri. Astım nahıl ağacına dilekleri. Bulabildim mi içimdeki süruru? Bulamadım ki içimdeki süruru. Şerbet sunar yanakları buseleri. Sevdim gerdan kıran ince bellileri. Kimi canfeza, kimi munis özleri. Bulabildim mi ki güzeldeki kusuru? Bulamadım ki güzellerde kusuru. Ayıramam doğruları eğrileri. Bu mudur hain huylunun erekleri? Kaç kez düşürdümdü maskeleri. Bulabildim mi yüzsüzdeki gururu? Bulamadım ki yüzsüzlerde gururu. Bulamadım, bulamadım ki yüzsüzlerde gururu.